Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Almanya Bundesliga'da Hoffenheim ile Borussia Dortmund karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Hoffenheim ile başlayalım. 12 puanla 5. sırada yer alan Hoffenheim son 4 maçını da kazanmayı bildi. Borussia Dortmund ise 11 puanla 6. sırada yer almakta. Son lig maçında Wolfsburg'u 1-0 mağlup eden Borussia Dortmund Hoffenheim'e karşı 4 maçtır kazanıyor. Bu karşılaşmaya gelirsek yine zorlu bir maç olmasını bekliyorum. Gollü geçer. 2, 5 üst 1.24 21.30.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.